Banko Burger'in menüsünde yer alan her ürünü paket servisiyle gönderebiliyoruz. Doğru paketleme yöntemiyle paket serviste her ürünü gönderme şansımız var. Banko'da 2022 bahar aylarına kadar masaüstü sosları kullanmayı düşünmüyoruz. Hellmann's'ın Portion Pack'leri, özellikle renkleri ve tasarımları çok güzel. Bence lezzetin yanında tasarımın da çok büyük önemi var kullanım için. Ayrıca biz bu paketleri tek bir çalışan arkadaşımıza paketlettirerek minimum insan teması ile ulaştırıyoruz. Pandemi öncesinde paketlenmiş ve kontrol edilebilir gıda ile alakalı çok fazla çalışma yaptık ve bu çalışmaları, bu bilgi birikimini 2020 Mart ayı itibariyle insanlara vakumlayarak yıkanabilir evde Banko adı altında ulaştırdık. Ve yıkanabilir dediğimiz için vakumlu gıda insanların çok ilgisini çekti. %32 ila 38 arasındaki komisyon oranları ile sürdürülebilir ticaret yapma şansımız maalesef imkansız. Bu komisyon oranları online yemek platformlarının finansal olarak büyümesini sağlıyor sadece. Banko olarak kendi sipariş ve teslimat sistemimizi oluşturmayı planlıyoruz. Yakın zamanda kullanıma geçecek ve kademeli olarak online platformlardan çıkmayı düşünüyoruz. Banko müşterileri banko sipariş sistemi üzerinden vermiş oldukları siparişlerde kazanacakları banko paraları gene hem bankoda hem de bankonun kardeş kuruluşlarında, kardeş dükkanlarında harcama imkanı bulacaklar. Hem sosyal medyada hem online yemek platformlarında ürün görselleri ile iletişim yapmayı tercih ediyoruz. Dikkat ettiğimiz şey en önemlisi bizler için ürünün görseliyle, sosyal medyadaki fotoğrafıyla masaya gelen ürünün, paket servise giden ürünün aynı olması. Tüketici artık geri dönüşüm ve atık kağıdın ne olduğunu gayet iyi biliyor ve bizlerden bunu talep ediyor. Biz Banko Burger'de kullanılan paket enstrümanlarını geri dönüştürülebilen ambalajlardan kullanıyoruz ve uyguluyoruz. Diğer restoranlara da tavsiyem daha az atık yaratmak adına geri dönüştürülebilen malzemeler kullanmaları.
Motokurye ile paket servisi yapmak her geçen gün zorlaşıyor. Motokurye arkadaşlarımız götürdüğü paketin, götürdüğü markanın değerinden bir haber. Hizmet ve kurye kalitesi çok düştü. Biz bu sebeplerden ötürü son 2 aydır bisikletli kuryeler ile paket servis yapıyoruz. Hem çok daha hızlı hem de doğaya çok saygılı bir duruş. Evde banko tarif kartlarını son derece kolay anlaşılır ve basit tasarladık. Aynı zamanda bu kartların stop motion eğlenceli videolarını çekip sosyal medyada insanların tariflere ulaşmalarını sağladık. Bu kartlar çok renkliydi. Aynı Hellmann's Club sosyal medya sayfası gibi. Bence iyi bir burger dengeli ve basit olmalı. Son bir yılda tüm malzeme maliyetleri %70 arttı. Biz bu maliyetleri aynı oranda ürüne yansıtamıyoruz. Bunun önüne geçebilmek için menümüzü sıfır atık prensipleriyle oluşturduk.